Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün size harika bir video izliyoruz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Pets Go oynuyoruz. Uzun zamandır video çekmiyorum. Ve bir sürü güncelleme geldi. Onları da çekmedim. Buradan ikili zar atmayı falan aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık ikili zar atıyorum dostlarım. Böyle ikili zar atıp takılacağız artık dostlarım. Böyle bir güncelleme gelmiş şu anda. Ben de bunu çekmek nasip oldu arkadaşlar. Geçenkileri hiç çekemedik dostlarım. Bayağı bir Robux'la bir şey aldım ben bu oyunda. Yani ama tabii videosunu çekemedim. Şuradan şunu aldım zaten, ikili zar atmayı. Sonracığıma birkaç tane şey aldım. Şansımı şuradan yükselttim filan. Bayağı 175 kalıyor. 50 Robux vererek, yani 300 lira vererek arkadaşlarım. 300 lira oluyor rahatlıkla arkadaşlar. Neyse. En iyi petim 700K şu anda arkadaşlar. Çıkarttığım 800 milyonluk çıkarttım en iyi petim, çıkarttığım pet arkadaşlarım.
Created with free version for non-commercial use.
Ama şu anda taktığım pet bu. İstersen gidip 1 milyonluk petler falan alabilirim arkadaşlar. Ama hiç gerek yok diye düşünüyorum. Bayağı bir gemsim var çünkü. Neyse dostlarım, istiyorsanız gidip bir şu yumurtadan alalım, birkaç tane açalım. Bir 50 tane alıp açalım istiyorsanız ama boş bir yumurta, hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bilmiyorum, bulduğum zaman alacağım dostlar. İlk bulduğum yerden alayım diye düşünüyorum. Hemen girdik. Of, sunucu yüklen. Şuradan ucuz bir şey bulabilirsek 3.4 bin mi? Arkadaşlar bunu 2K'ya da 3K'ya da rahatlıkla bulursunuz arkadaşlar. O yüzden hiç almayın. Evet arkadaşlar, burada 3.24'ten alacağım dostlarım. Yoksa da bulamıyorum yani. Ne yapalım? Kaç tane? 50 tane mi dedik? Evet, 50 tane aldık arkadaşlar. Kazıklandık yani. Bak iyi izleyin. 100 200K zararı girdim şu anda dostlarım. Neden olduğunu birazdan göreceksiniz. Şimdi yavaş yavaş. Dur bunu dur niye astım ki? Şimdi hızlıca bir şuraya girelim. Hızlıca girdik. Bir tane bundan kullanalım. <laughs> 30 tane bastım. Evet. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. İnşallah bir yumurta gelir. Yumurta istiyorum sadece. Abi yumurta istiyordum ya. 16 tane kaldı. Birazcık daha var herhalde. Lan battık arkadaşlar. <laughs> Battık. Bir saniye. Üçlü açabiliyormuşum bir de. Üçlü açalım. Yumurta gelmez zaten. Gelse direkt 3 oluyor ya. Huge oluyor arkadaşlar. Ha dur.
Created with free version for non-commercial use.
Gelse şu, kaç tane ne var bunda bakalım. Gördüğünüz gibi gelse sadece ekran gelmesini istiyordum dostlar ama o da gelmedi. Şey yapalım. Ekranı bir karartalım birazcık burada. Canım sıktı çünkü. Hızlıca şuradan bir 25 tane açalım. Çünkü fazla bak.
Şuradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim envanterim bayağı bir gelişti. Bayağı bir eşyalarım var burada da. Evet, bakalım ne geliyor bundan. Bundan da bir şey gelmedi. Güzel bir şey gelse zaten şaşarız arkadaşlar. Birazdan videoyu bitireyim yani ben. Yapacak bir şey yok. Bakalım burada başka bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, bu kadar olsun videomuz. Ben burada bitirmek istiyorum videoyu. Şu zarı durduralım. Bu arada arkadaşlar 100.000 zar oldu. 100.000 kere atmışım. Aa, ekran karardı ya. Ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı yani. Artık anlayabiliyorum. Ekran süresinden filan. Evet. 69 milyon. Birazcık daha yüksek çıksaydım bari. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitirmek istiyorum ben. Görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yine söylüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye. Bye.